Altyapımızı yenilemeyi hedefliyoruz. Toplamda yüz yirmi iki projenin tamamı bu sene kırsal kalkınma yatırımlarında destek kapsamına alındı. Bunların kırk sekiz milyonun ödemesini, faturalarını sunan üreticilerimize geçtik. Devam ediyor bu ödemelerimizde. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu T K D K tarafından da toplam otuz dört milyonluk bir ödeme gerçekleştirildi. Totalde beş yüz milyon T L inşallah Kütahya'ya bu yıl ayrıldık. iki bin yirmi beşte de bunu katlayarak arttırmayı hedefliyoruz. Şimdi e, bugün de Cumhurbaşkanlığı Afet Ödeneği tarafından sekiz milyon T L'lik bir ödenek tarafımıza aktarıldı. Biz bu ödenekle ilk etapta üç yüz bir üreticimize Altıntaş'ta kırk üç, Aslanapa'da doksan dört, Çavdarhisar'da altmış iki, Domaniç'te yetmiş iki, Tavşanlı on bir, Gediz yirmi altı ve Merkez elli sekiz olmak üzere doğal afetlerden zarar gören üç yüz bir üreticimize toplamda üç bin altı yüz dekar arpa tohumu, beş bin dört yüz dekar da buğday tohumu olmak üzere dokuz yüz bin dokuz yüz dekar alan için tohum dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz etrafımızdaki sekiz tır tamamen tohumları yüzde yüz hibe olarak üreticilerimize bugün dağıtımını yapacağız. İkinci etapta ise gene kuraklıktan ve dondan zarar gören hububat üreticilerimize bir miktar daha arpa buğday tohumu dağıtmayı hedefliyoruz. Sera, canlı hayvan, sebze ve meyve alanlarından zarar gören üreticilerimize ise e, nakdi yardım, bir miktar olarak nakdi yardımı hedefliyoruz. Bu sayede de iki bin yirmi dört üretim sezonunda zarar gören üreticilerimizin yaralarını bir nebze olmayı olarak saracağız. Tabii bu Tarsim e, tarım sigortalarına kayıtlı olmayan üreticilerimizin zararlarını e, karşılıyoruz. Bir de tarım sigortalarına kayıtlı olan üreticilerimiz ise tamamen üretim zararlarının tamamını e, alacak. Tarım sigortaları da yüzde elli devlet destekli. Eğer sözleşme yapılıyorsa yüzde altmış devlet destekli. Üretim planlamasına uyuyorsa önümüzdeki yıldan itibaren bir on puan daha fazla devlet destekli tarım sigortaları da yaptırılabiliyor. İnşallah tarım sigortalı yaparsak da tamamen üretim riskimizi devlete aktarmış olacağız. Eğer son dakika bir afet olursa burada devletimiz tüm zararımızı karşılayacak. Şu an bir miktar yanınızda bulunuyoruz. Tarım sigortaları yaparsak da tamamı tüm zararınızı karşılayacak şekilde yanınızda bulunmuş olacağız.